Kilometremi çıkarayım cebimden. Başlama düdüğüyle başlıyorsun. Unutma bir dakika zamanın var. Eğer bir dakikada başaramazsan hakkını kaybediyorsun. Eğer kazanırsan içeride çok güzel bir armağan seni bekliyor. Bakalım sürprizin neymiş? <gülüyor> Hazırsın. <gülüyor> Ve yarışmamız başladı. Aman dikkatli ol. Şu anda birinci düğmeyi çözüp ikinci düğmeye geçerken iki stepeler varyant başlangıcını geçtirip badiden geçiyorsun şu anda yalnız ıhlaraya benzemiyor bu vitesi boşa alma dikkat et kaç tane kaldı ya fazla kaldı 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tam 10 tane düğmen kalmış süren ne kadar süren 4 dakika Mahmut haydi Mahmut ne yapıyorsun fazla oyalanma biraz sonra geriye sayma işlemi başladığı zaman zaman çok geçmiş olabilir 22 saniyen kaldı Mahmut biraz destekleyin onu tempolarında başladı Mahmut, <gülüyor> <Evet>. <gülüyor> Mahmut, gel. Mahmut, gel seni yanımıza alalım. Atla oradan aşağıya. <laughs> Ve Mahmut, biliyor musun ne kazandın? Bakalım ne kazanmışsın. Bakıyoruz. Hmm. Bir adet Fuji fotoğraf <laughs> makinesi kazandı. Çok uzak ya da fazla yakın. Çekim alanındasınız. Akıllı Japon. götürdünüz. Size hoş geldiniz. Önce sizden başlıyoruz. Tanıyalım. Herkes sizi bir tanısın bakalım. Adım Özlem Kılıçtepe. Buradan tüm sevdiklerine sonsuz sevgiler gönderiyorum. Peki biz de onlara sevgiler gönderiyoruz. Sizi tanıyalım beyefendi. İsmim ve Cihaz da yarışma katılıyorum. Hı -hı. Tüm arkadaşlara sevgiler saygılar. Tüm herkese sevgiler saygılar. O da çok güzel. Yarışmayı biliyorsunuz. Ben bir defa daha anlatıyorum. Üç top, üç hak. Her birinizin üç hakkı var. Ve yeşil noktaya bakın. Hep beraber bakın oraya. Tam oraya isabet ederseniz hem Aslan Havuz'u düşürüyorsunuz. Hem de bizden harika bir armağan kazanıyorsunuz. Bakalım ne kazanıyorsunuz? Bakalım. Duru Turizm'den Kemer Eldorado Facilities Princess Tatil Köyünde bir hafta tatil, yüzme havuzları, açık büfe, animasyonlar, yer ve su sporları. Tatil'e Duru ile gidilir. Ve şimdi de Aslıhan geliyor. İşte her zamankinden daha güzel Aslıhan. Büyük, güzel, şahane. Bir Eda ile merdivenleri tırmanıyor ve yerini alıyor. Çiçek asistanım da çiçek gibi bir asistan bana toplarını verdi. Buyurun bir tane top da bir tane top size verilir. Çizginizi biliyorsunuz buradan atacaksınız. Önce Özlem Hanım'dan başlayalım. Özlem Hanım buyurun birinci attınız. Atınız. Aa çok yakınlaştı. Buyurun Bekir Bey Olmadı. Ee, tekrar Özlem Hanım'ın sıra. Haydi Özlem Haydi sıra sende. İkinci hakkınızı atıyorsunuz. Olmadı. Özlem Hanım üçüncü hakkınızda. Üçüncü hakkınızda bakalım düşünebilecek misiniz? Beşi son hakkınız. Konsantre olun. Ah olmadı maalesef. Maalesef olmadı ama ne yapalım? Kazanmak kadar, kazanmak kadar katılmak da Yine değil mi? Alkışlarınızla uğurluyoruz yarışmacılarımızı. <laughs> Ve sevgili izleyiciler böylece bir havuz yarışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. ...görüşmek üzere. Ah. Aa, aslan seni havuza düşürdüler de... ...nasıl korktum biliyor musun? Seni görmek... ...bir dakika beni ıslatma... ...seni ıslatma... ...bu hafta sen kupkuru kalacaksın burada değil mi? Evet. Öyle mi? Bir dakika ne oluyor ya? Bir dakika bak nerede diyorum ki... <laughs> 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 ...ben seni sırılsıklam etmeden buradan gönderir miyiz? Değil mi? Ya. Yani böyle görmek istiyoruz şimdi. Yakışacağız sana sırılsıklamdan. Yani, evet sevgili izleyiciler görüyorsunuz... ...böyle arkadaşlarınız oldu mu zaten düşmana... ...hiç ihtiyacınız kalmaz. <laughs> Yok canım. A, seni sevgilinden söylüyorum. Seni canım. Teşekkür ediyorum Fatih. Sevgili konuklar, sevgili izleyiciler... ...bir eğlence sırılsıklamın daha sonuna geldik. Ama son konuğumuz henüz gelmedi. Evet, yepyeni çalışmasıyla... Burhan Çaçan'ı davet ediyoruz ve sizlere hoşçakalın diyoruz. Hoşçakalın.